Değerli kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, İslam geldiği gün Müslümanları birleştirdi. En büyük değer kardeşliktir. İnnemel mu'minune ihve. Müminler ancak müminler birbirlerinin kardeşleridir. Aynı ana babadan dünyaya gelseniz ama biri Müslüman, biri kafir, hakikatte onlar kardeş değildirler. Ancak müminler birbirlerinin kardeşleridir. Fâslihu beyne ahaveykum vettekullah. Kardeşlerinizin arasını ıslah edin. Bazen insanın icabı bozulabilir, düzeltin. Bu konuda sorumluluklarınızı yerine getirin, Allah'tan korkun. لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ, merhamete uğramak istiyorsanız. Bir kavimde, bir beldede Müslümanlar arasında tefrika varsa, soğukluk varsa, kin ve nefret varsa, kırgınlık varsa Allah oradan rahmetini kaldırır. Çok önemli bir mevzudur. Peygamberimizin dehşete düşürecek kadar güzel, muhteşem bir uyarısı var. La tedhulul cennete hatta tu'minu. İman etmedikçe cennete gidemezsiniz. Ve la tu'minu, mümin olamazsınız hatta tahabbu, birbirinizi sevmedikçe. Cennete gitmek ki herkesin arzusu iman şartına bağlı. O imanda Müslümanların birbirlerini sevmelerine bağlı. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir davranışı size öğreteyim mi? Öğret ya Resulallah diyorlar. Aranızda selamı yayın. Bildiğinizde de bilmediğinizde de selam verin diyor Peygamberimiz. Selam seviştirir. Selam muhabbet meydana getirir. Değerli kardeşlerim, birlik ve beraberliğin karşısında en kötü konuşlanan duygu ırkçılıktır. Kavmiyetçilik. Kavmiyetçilik, kendi kavmine asabiyetle, körü körüne bağlanmak, haklı da olsa, haksız da olsa kendi tarafını desteklemektir. Bu ırk olarak önce tecelli eder, belki kabile olarak. Peygamberimiz zamanında herkes Arap'tı ama kabilelere bölünmüştü. Her kabile kendi adamını haklı da olsa, haksız da olsa savunurdu. Daha sonra bugün özellikle Batı dünyası Müslümanları parçalamak için ırkçılık kullandı. Kavmiyetçilik, ırkçılık. Bazen de bunu milliyetçilik adı altında yaptı. Milliyetçilik, ırkçılık olur mu? Milliyetçilik millet kelimesinden türü. Millet din demektir. Eskiden milliyetperver derlerdi. Yani bir insan milliyetperverse, milliyetçiyse milletini sever, milletin dinini sever. Çünkü millet de din demek. Millete İbrahim'e Hanife, İbrahim'in Hanif milleti yani dini.
Yaşanmış dindarlığa da millet denir. Dini sevmek, Müslümanları sevmek ırkçılık olabilir mi? Ama adını milliyetçilik koydular fakat arkasından ırkçılık yaptırdılar. Zehiri altın tasta sunuyorlar. Aldatmak için insanlar. Bugün ulusalcılık diyorlar. Ulus, millet yerine geçmiş güya, belli bir kavimden meydana gelen. Ve bu kavram çok önemli. Biz bu konuda İslam'da ırkçılık diye bir kitap yazdık. Yetmedi. PKK sorununu da Kürt meselesiyle incelemiştik güncel. Daha ilmi bir kitap olarak da İslam'da efendim ırkçılık, milliyetçilik, ulusalcılık diye 900 küsur sayfalık ayrı bir kitap yazdık. Ümmet, millet, bu kavramlar çok önemli. Bu kadarcıkla iktifa edelim. Değerli kardeşlerim, insan nasıl kendini bir başka kabileden ya da kavimden üstün görür ki? Akla mantığa aykırı. Çünkü hiç kimseye hangi ırktan, hangi dili konuşarak, hangi anne ve babadan, hangi şehirde, köyde dünyaya geleceğini sormuyorlar ki. Ben Türk'üm. Niye? Türkçe konuşan bir köyde dünyaya gelmiş. Türklüğümün alameti de budur ya. Bu kardeşim de Arabistan'da Arapça konuşan bir şehirde dünyaya gelmiş. Her ikimiz de la ilahe illallah diyorsak kardeşiz. Öbürü de Amerika'da, belki de Fransa'da, İngiltere'de, belki de Rusya'da, belki de Bosna Hersek'te dünyaya gelmiş. Ana babası Müslüman veya kendisi sonradan İslam'ı tanımış, Müslüman olmuş benim kardeşim. Irkı ne olursa olsun. Hatırlıyor musunuz? Peygamberimizin yanında tabi orada ekseriyet Arap olduğu için Araplar daha çoğunlukla, ama Bilal-i Habeşi Habeşistan'dan gelmiş. Selman-ı Farisi bak Farisi'den gelmiş. Fars'tan, İran'dan. Süheyb-i Rumi Anadolu'dan, Rum'dan gelmiş. Aşağı Yemen'den gelen var, yukarı taraflardan, Suriye taraflarından gelenler var. Ve her biri de kendi vatanlarında, kendi kardeşlerinin arasında asla bir tefrika olmadan ve dışlanmadan yaşıyorlar. Müslümanlar birbirlerinin kardeşleridir. Ama görüyor musunuz? Batılıların içimize soktuğu bu ulusalcılık, ırkçılık meselesinden Türkiye neler çekti?
Araplar neler çekti, hala çekiyoruz yani. Bugün PKK terörü olmasaydı her birimizin maaşı 10 bin yerine 40 bin, 50 bin lira olurdu. Hastanelerimiz bir bu kadar, okullarımız bir bu kadar daha, sanayimiz bir bu kadar daha zengin olur. Bütün paramız, pulumuz oraya gidiyor. Bunlar hiç, canımız gidiyor, evladımız gidiyor. Ne zaman ayağa kalkmak istiyorsak bize bir ırkçılık çelme vuruyor. Bizi birbirimize düşürüyorlar. Kendileri Avrupa Birliği demiş birlik olmuşlar. Amerika 50 küsur devlette meydana gelmiş birlik olmuşlar. Hep birlik oluşturuyorlar. Buradaki gücü, kuvveti biliyorlar ama İslam dünyasını paramparça ediyorlar. Niye yutuyoruz biz bunu değerli kardeşlerim? Allah böyle buyuruyor, Peygamberimiz böyle buyuruyor. İslam gibi bir güzel dinimiz varken biz bu tefrikaya niye düşüyoruz? Akif çok haklı. Girmeden bir millete tefrika düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyor. Düşman bugün bizi eziyorsa kendi cahilliğimiz yüzünden. Ey hasmı hakiki, seni öldürmeli evvel. Sensin bize düşmanları üstüne çıkaranlar. Nedir bu? İslam'ı bilmeme ve yaşamama cahiliyetidir. Değerli kardeşlerim, Hakk'a ayakta tutmalıyız. İslam'ı öncelemeliyiz. Bunu dava eden Müslümanları kardeş bilmeliyiz. Yanlış yapanlarımızı uyarmalıyız. Gaflette olanlar birbirimizi ikaz etmeliyiz. Toplumsal birlikteliği korumalıyız. Güzellikleri paylaşmalıyız. Bizim kimliğimizi İslam oluşturur. Eğer biz bunu koruyamazsak, işte kimimiz Yahudi, kimimiz Hristiyanı, kimimiz komünistleri, kimimiz sosyalistleri, kimimiz bilmem hangi kafirleri taklit peşine düşer. Yani şöyle bakarsanız adı Müslüman ama bir İngiliz gavurundan, bir Alman kafirinden, bir Fransız kafirinden, bir Amerika kafirinden, bir Rus ya da Çin kafirinden hayatı farksızdır. Tamamen bir kafir gibi yaşar. Sadece adı Müslüman. Kurtarır mı bu? Ne onu kurtarır ne de ümmet. Bizi birleştiren İslam ümmeti olduğumuzu bilme bilinci ve toplumsal hayatımızda İslam'ı yaşayarak onun nizamı, onun gölgesi altında yaşamak, hayatımıza İslam'ı hakim kılmak ve insanları ona davet eden diri, açık, şuurlu bir bilinçten geçer. O yüzden Kafirlerin oyunlarını da bilmemiz lazım. Sadece de dostlarımızı değil, düşmanlarımızı da bilmemiz lazım. Ey düşmanım, sen benim ifadem ve hızımsın. Gündüz geceye muhtaç, bana da sen lazımsın. Dostu düşmanı bilmek için bir parça tarihimizi de bilmemiz lazım. Kendi medeniyetimizi, kendi devletimizi, kendi kültürümüzü, kendi tarihimizi, kendi ecdadımızı, kendi eslafımızı bilmemiz lazım. Bunları bilirsek <clears throat> aşağılık duygusundan kurtulmuş oluruz. Rabbim muvaffak eylesin. Hoşça kalın ve selam.